Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer. Sizlerle birlikte 4 Haziran yani bu Perşembe A101'lere gelecek Aldın Aldın ürünlerin tamamını inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak iki kapaklı çekmeceli dolap var. 175 santime 30 santim. Fiyatı da 150 lira. Arzum'dan pratik dik süpürge geliyor. 3 yıl garantili 169 lira. Schafer Tost Keyfi tost makinesi var. 2 yıl garantili, 6 dilim tost kapasiteli, fiyatı da 199 lira. Sani Maharet el mikseri var. 2 yıl garantili 70 lira. Nero'dan mermer desenli üçlü tava seti 18, 22 ve 26 santim ölçülerinde 3 tava 50 lira. Pandeli kızartma tenceresi var. 20 santim 2,6 litre. Granit efektli ve kızartma teli de var yanında 35 lira. Smartline saklama kabı var. 2,5 litrelik 6 lira. Rinso'dan 10 kilogramlık toz deterjan geliyor 40 lira. Arzu Mokka Minio Türk kahve makinesi var. 4 fincan kapasiteli, 3 yıl garantili, fiyatı da 269 lira. Paşabahçe'den ikili mantar kapaklı yağlık sirkelik var. Her biri 260 cc, ikisinin fiyatı 10 lira. 2,5 kilogramlık Torku Banada kakaolu fındık kreması 50 lira. Sek'ten labne ve taze peynir çeşitleri var. 200 gramlık paketlerde 7 lira. Dikdörtgen saklama kabı seti var. Dörtlü ve renk seçenekleri mevcut. Fiyatı da 13 lira. Toshiba'dan 164 ekran Ultra HD Smart LED TV var. 4799 lira. Narince kristal ayaklı kahve yanı su bardağı var. Altılı set 8,50. Banvit'ten 700 gramlık piliç nugget 9,45. Fırın kabı çeşitleri var arkadaşlar. 20 santime 11 santim boyunda. Çeşit çeşit fırın kapları var. 5 lira. Mezemarin dondurulmuş dilim somon var. 440 gramlık paket 20 lira. High Level'dan 102 ekran Full HD Android Smart uydu alıcılı LED TV var. 1449 lira. Metaltex yağ sıçratmaz 8,50. 2000 mililitrelik oval tencere 6 lira. Paşabahçe'den ikili dondurmalık var. 270 cc her biri. İkisinin fiyatı 6 lira. Coco Pops çikolatalı mısır gevreği var. 450 gramdan ikili paket 14 lira.
SG'den No Frost buzdolabı geliyor. A+ sınıfında 2 yıl garantili, fiyatı da 1999 lira. Keramika'dan çift renk kupalar var. Her biri 7 lira. Rock'tan altılı meyve bıçağı var. Her biri 16,5 santim. Altılının fiyatı 12 lira. Keramika'dan 10 santim çift renk çerezlikler var 4 lira. 14 santim çift renk kaseler 7 lira. Luminarc'tan 33 santim Arkopal oval servis tabağı 14,50. Regal'den 90 litre büro tipi buzdolabı var. 2 yıl garantili 579 lira. 5 bölmeli kare 2000 mililitrelik saklama kabı 6 lira. Kiwi'den 2 yıl garantili şarjlı su pompası 40 lira. Danet'ten 750 gramlık piliç dilimli sucuk 13 lira. 400 gramlık hun kürek helva var 8 lira. Farklı renk ve desen seçenekleriyle iki parça banyo klozet takımı geliyor 25 lira. Luminarc Arkopal pizza tabağı 32 santim 14,50. Aynı şekilde Luminarc'tan 27 santim kase var 14,50. Kare saklama kabı var. Dörtlü set, farklı renk seçenekleri mevcut 13 lira. 6 litre Trend uzun saklama kabı 6 lira. Üçlü erzak kabı seti 13 lira. 5 bölmeli yuvarlak 2000 mililitrelik saklama kabı var 6 lira. Purline duş jeli çeşitleri var 400 mililitrelik şişelerde 14 lira. Vim yağ çözücü sprey geliyor 750 mililitrelik 10 lira. Rexona deodorant çeşitleri 200 mililitrelik 18 lira. Familia kağıt havlu var arkadaşlar 16'lı 3 katlı 28 lira. Vim'den Arap sabunu yüzey temizleyici var 1 litrelik şişe 10 lira. Yine Vim'den 1 litrelik sirkeli kireç çözücü 10 lira. Silken Blue'dan 5-10 yaş arası kız çocuklar için tayt çeşitleri 8 lira. Kız ve erkek çocuklar için kısa kollu pijama takımları var. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Takımlar 20 lira. Erkekler için dörtlü patik çoraplar 10 lira. Kadınlar için desenli kaplı sütyen çeşitleri 16 lira.
Vim'den Arap sabunu spreyi var 750 mililitrelik 10 lira. Yine Vim'den silikonlu yüzey temizleyici sprey var 750 mililitrelik 10 lira. Üçlü kadın slipleri 10 lira. Kadınlar için farklı renk ve desen seçenekleriyle atlet slip takımlar 12 lira. MGS'den oyuncak basket potası var. Top dahil fiyatı 12 lira. MGS'den oyuncak şehir kamyonları geliyor. Artı 18 ay çocuklar için fiyatı da 15 lira. Vim'den sirkeli tuvalet temizleyici var. 1 litrelik 10 lira. Duranlar 250 gram isli sepet peyniri 11 lira. 1 litrelik enerji içeceği var 4 lira. Ülker Crispy tırtıklı kraker çeşitleri 2,45. Beşli pakette Ülker Halley Duyo çikolata 5 lira. Ülker Altın Başak var çörek otlu kinoalı beşli paket 5 lira. Ülker'den 80 gram çikolata çeşitleri var 4,50. Ülker Hanım Eller çoko dolu çikolata dolu fındıklı kurabiye var 150 gram 3,25. Yine Ülker'den Coco Star çikolata var 7'li paket 4 lira. Ülker kremalı bisküvi var 69 gramdan 8'li paket 6,75. Piranha'dan Titan C-Type Auto Multimedya sistemi geliyor. 2 yıl garantili 449 lira. Piranha'dan Bluetooth Auto Multimedya sistemi var. Aynı şekilde 2 yıl garantili 349 lira. Full HD araç içi kayıt ve park kamerası seti var. 150 lira. Piranha 2 yıl garantili Autotape 100 lira. Full HD araç yol kayıt kamerası var. Gece görüş ses kaydı ve 2 yıl garantisi var 90 lira. Piranha'dan yine 2 yıl garantili hava kompresörü 80 lira. LED ekranlı park sensörü var 60 lira. Piranha'dan 2 yıl garantili araç tipi el süpürgesi 45 lira. Bluetooth transmitter 35 lira. Dijital lastik basınç ölçer LED ışıklı 25 lira. Pirana 400 mililitrelik lastik tamir kiti 15 lira.
Pirana oto sökülebilir jant boyası ve yüzey kaplama var 450 mililitrelik 25 lira. Doğal bambu ortopedik bel destekli hasır oto minderi 35 lira. 4 parça oto halı paspas seti var 30 lira. Pirana oto koltuk arkası organizer var 20 lira. 44 santime 36 santim ikili yan cam güneşlik seti var 9 lira. Oto ön cam güneşlik var 130 santime 60 santim katlanır tasarım 8 lira. Go Smart'tan 32 GB Smart USB bellek 30 lira. Go Smart 64 GB Smart USB bellek var 45 lira. Pirana araç içi soğutucu fan 30 lira. Leke tutmaz oto bagaj organizeri var 18 lira. 3,5 mm 100 santim AUX ses aktarım kablosu 8 lira. Tek fiyat oto aksesuarları geliyor. Her biri 10 lira. Araç içi boyun yastığı var. Suni deri 20 lira. İkili paket. Oto sürgülü kol dayama var. 70 lira. Pirana direksiyon kılıfı 25 lira. Manyetik telefon tutucu 2 yıl garantili 15 lira. Araç içi telefon tutucu 10 lira. Araç şarj aleti var. Hızlı şarj 10 lira. Pirana Bluetooth kulaklık 2 yıl garantili iPhone ve Android uyumlu 22 lira. Sizlerle birlikte 4 Haziran'da A101'lere gelecek bütün ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.